Merhaba, bu videoda belli bir amaç ve hedef doğrultusunda senaryo nasıl yazılır onu anlatacağım. Belli bir hedefe ulaşmak için bir hikayemiz olması lazım. Bu hikaye de gelişigüzel olmamalı, hazırlık yapılmalı. Özellikle bir öğretim materyali, ders materyali, bir animasyon, bir karikatür, bir tasarım, yani içerisinde tasarımın olduğu her şey ki neredeyse hayatımızın her anı bir tasarımdır. Bu tasarımın senaryosunu oluşturursak daha başarılı sonuçlar elde ederiz. Evet. Senaryonun kelime anlamı tiyatro oyunu, piyes, film, dizi film ve benzeri eserlerin sahnelerini ve akışını gösteren yazılı metindir. Senaryo yazarlığı sanatla zanaatın sinerjisidir. Yani etkili senaryo yazımı teknik becerilerimizin sanatsal gücümüzle birleştirildiği bir süreç gerektirir. Teknik becerilere çok sahip olmak tek başına yeterli değildir. Önce tekniği öğrenmeli, daha sonra yeteneğimizi sergilemeliyiz. Senaryonun bizim için anlamı bilimin dilini insanın diline yaklaştırmak, böylece bilimi kavramayı kolaylaştırmaktır. Buradan kasıt, burada kasıt teknik bir bilgiyi senaryoya dökerek bir somut ürün elde etmek değil mi? Bu somut ürünü elde etmek için teknik bilgi ile ürün arasındaki köprüyü sağlayan senaryolardır. Amacımız bilimin dilini bir bağlama oturtarak bilimi insana yaklaştırmak. Bağlam yaşamdır. Yaşamın içinde diyalog, hareket, tavır, ses tonları, kıyafetler, giysiler vardır değil mi? Senaryo ile bilgiyi yaşama taşıyoruz. Sadece mesajlar değil, yanı sıra tema, olay örgüsü, çatışma, atmosfer, kargaşa, düğüm noktası, efektler, karakterler, yüzler vardır. Peki, zihnimizde bir şeyler var ama tek başına yetmiyor. Fikri geliştirmeniz lazım. Nasıl peki? Yazma sürecinde şöyle bir veri var. yüzde beş esinlenme, yüzde doksan beş emek ister. Çok kritik ama o yüzde beş olmadan yüzde doksan beş bir hiç.
Esinlenmeden ne kadar emek harcarsanız harcayın bir bütünlük oluşmaz. Yanı sıra hiç bitmeyen araştırmalar, planlamalar, düzenli yazma, düşünme, makale, dergi, roman okumalar, diğer insanlarla iletişim halinde olma, radyo dinleme, şiir dinleme, şiir okuma, fotoğraf çekme, fotoğrafları inceleme. Yani bunlar artırılabilir. Esinlenmek için zihin açık olmalı. Her an her şeyden esinlenme gelebilir. Peki tema nedir? Projenizi sundunuz, size şöyle bir soru geldi. Tamam ama aslında bu ne hakkında? Tamam ama aslında bu ne hakkında? Aranan cevap temadır. Tema ana düşünce anlamına gelir ve ana fikir, temel yönelim, amaç, tez, yönlendirici, düşünce gibi adlarla da bilinir. Temanın işlevleri tema yoluyla ayıklama, seçme işlemi yapılabilir. Yani bir temanız var, o tema peşinde koşuyorsunuzdur. O tema için bu senaryoyu yazıyorsunuzdur, bu animasyonu oluşturuyorsunuzdur. Tema yoluyla ayıklama, seçme işlemi yapılır. Benim temama uygun değil bu, bunu yazmamam lazım diye düşünmemiz lazım. Bir hedefe doğru yürütür. Eserin iç tutarlılığını sağlar. Öğretmen ve öğrencinin yorumlamasını sağlar ve daha pek çok kişinin yorumlayabilme yeteneğini oluşturur. Temadan yola çıkarak konu bulunur. Örneğin temanız Türkiye iklimini anlama ise, yani bu tema ışığında hareket edeceğim diyorsanız konu Türkiye'de görülen iklim tipleri ve özellikleri olabilir. Sınırlandırdı. İklimin sadece iklim tipleri ve özellikleri ve Türkiye'de. Senaryo Türkiye'de görülen iklim tipleriyle sınırlanır ve iç tutarlılığı bu noktada dikkat edilir. Son durumdaki ürününüz alınmaya değer mi? Senaryonuzu oluştururken bu sorunun cevabını düşünmeniz lazım. Yazdınız yazdınız, oluşturduğunuz bir karikatürünüzü ya da animasyonunuzu veya videonuzu. Peki fikrinizi satabilmenin gerçekçi bir şansı var mı? Yaptığınız proje uzun dönemli yarar sağlayacak mı? Projeniz insanlara ulaşacak mı? İnsanlar onu beğenecek mi? Üretilmeye değer mi? Üretildi, karşıya bir şey katacak mı? Finali ne kadar erken belirlerseniz yazma süreci o kadar kolaylaşır. Son durumdaki ürününüzü almaya değer mi? Mutlaka bunu belirleyin.
Öğretim tasarımı süreci sorunu tespit etmekle başlar ve sonra uygun çözüm yolları tasarlar. Bir programın kodunu ne zaman oluşturursunuz programlama kodunun? Yani bir sorunu tespit ettiğiniz zaman değil mi? Bir ihtiyaç olduğu zaman. Senaryo ile ilgili bazı kavramlar: hikaye, zaman içinde düz bir çizgiye yerleştirilmiş bütün karakterlerin başına gelen her şey. Olay örgüsü, hikaye ögelerini düzene sokma biçimidir. Ekran zamanı, sürecin kaç dakika süreceği çok önemli. Anlatı zamanı ise hikaye hangi zaman aralığında geçecek? Günlük mü? Haftalar mı? Aylar mı? Yıllar mı? Hangi mevsim? Hangi çağ? Hangi dönem? Ekran zamanı ve anlatı zamanı birbirinden farklı şeylerdir. Kim için yazıyorsunuz? Yazarken aklınızda potansiyel bir okuyucu kitlesi getirilebilir. Kelimeler sayfalarda canlanmalı ve okuyan herkesi meşgul etmeli. Evet, kim için yazıyorsunuz? Hedef kitle, yaşa göre, öğrenime göre, dil, bilgi, kavrayış düzeyi, izleme yetisi, hedefin bilgileri veya başka bir şey, başka bir hedef kitlesi belirleyebilirsiniz ya da herkese hitap eden bir senaryonuz vardır, bir ürününüz oluşacaktır. Bunu belirlersiniz. Yazar sizsiniz. Kişiler. Senaryo merkezinde karakterler vardır ve siz onların ölüm ve hayat gücünü elinde tutarsınız. Evet, karakterlerin önem derecesi vardır. Ana, ara, yardımcı, yan karakterler. Karakter, tema, anlatı zamanı ile uyumlu olmalı. Orta çağ anlatılıyorsa orta çağlı karakterler olmalı. Elbette. Yazım aşamaları. En iyi senaryo bitmemiş senaryodur. Hmm. Evet, çok ilginç bir durum değil mi? En iyi senaryo bitmemiş senaryodur. Sürekli düzenlemeye açık, senaryoyu kendimiz veya öğrenci değiştirebilir veya e, yeniden yazabiliriz ya da akranlarımız değiştirebilir, arkadaşlarımız değiştirebilir. Bir eğitimci olarak hiçbir zaman bitmiş senaryo istemeyiz. Senaryo yazımını üç aşamada gerçekleştirebiliriz. Taslak öncesi, taslak ve taslak sonrası. Evet. Taslak öncesinde ne var? Fikri seçip senaryoyu oluştururken görüntüler, sorular, karakterler, süre, ilişkiler, diyaloglar, atmosfer ve diğer ayrıntıları düşünürken bulmanız lazım kendinizi. Önce siyah beyaz, sonra renkli, iki boyuttan üç boyuta dönüşecek. Adeta bir yaratım mucizesi oluşacak. Peki taslak? İlk taslak bir de bu.
Çıkardığınız notlar, karakterler, olay örgüsü, atmosfer, bölümleri bir araya getirme süreci. Taslak oluştururken bilişsel multimedya öğrenme teorisi ilkeleri dikkate alınabilir. Çoklu ortam prensibi, uzamsal yakınlık prensibi, zamansal yakınlık prensibi, tutarlılık prensibi, duyu biçimi prensibi, gereksizlik prensibi, bireysel farklılıklar prensibi. Tercihinize kalmış, bu teoriye bakıp araştırma yapabilirsiniz. Sessel anlatım araçları. Başında efekt var. Mekanı belirten efektler ne olabilir? Trafiktesiniz, trafik sesi, doğadasınız, kuş sesi, zaman belirten saatin vuruşu, harekete destek, fırtına sesi, bir hareket, bir akış vardır. Geri plan, uğultu. Mesela evet, şu an ben buradayım ama arka fonda <laughs> muhtemelen buranın bir uğultusu vardır. Onun gibi bunları özellikle ekleyebilirsiniz. Biten hareket, biten hareketler, arkasını dönüp gidenler, kapıyı kapatanlar vesaire. Böyle efektler eklenebilir. Müzik, e, vokalli veya vokalsiz sahnelerin anlatımına ve hızına göre sürer, değişir. Değişen bir şeydir müzik. Telif problemi olmayan müzikleri kullanmakta fayda vardır. Diyalog ise her karakter temanın gereklerine ve kişiliğine uygun üslupla konuşur. Üslup oluştururken cinsiyet, yaş, eğitim, ortam ve benzeri gözetilmeli. Karakter değişirse üslup da bir oranda değişir. Çok cümleli ve uzun cümlelerden kaçınmalı. Atmosfer ve diyalog uyumlu olmalı. Evet, atmosfer ve diyalog uyumlu olmalı. Ee, gereksiz yabancı sözcük kullanılmamalı. Her duygu, düşünce sözle anlatılamadığında jest, mimik gibi ifadeler verilmeli. Geçiş diyaloglarında köprü cümleleri kullanılmalı. Dil ve anlatım kurallarına özen gösterilmeli. Görsel ögeler, dekor. Bütün olasılıkları düşünüp en uygun atmosfer oluşturulmalı. Giysi, karakterlerin kişiliğini, mesleğini, tutumunu, konunun geçtiği yeri, zamanı belirtir. Aksesuar, mekanı, kılık kıyafeti, kişileri, konu bakımından irili ufaklı sahneler, ışık, aydınlatma, zamanı ve psikolojiyi belirten Atmosfer yaratılmalı, projeksiyon, uygun bir yere yazı, fotoğraf, karikatür, harita ve benzeri yansıtılmalı. Yazı, tabela, çeşitli yazı, yazılı bilgiler, yer ve zaman belirtmek için kullanılabilir, görsel efektler, sis, kar bulutu görüntüsü vesaire bir sürü görsel öge eklenebilir. Bu sizin senaryonuz ile ilişkili eklemelerdir. Ve taslak sonrası dinlenmiş bir beyinle altı aşamalı düzenlemeye başlayabiliriz. Tutarlılık. Bir seferde hiç not almaksızın nesnel bir gözle okuyun. Yapı ve olay örgüsü. Yapıya odaklanarak yeniden okuyun. Karakter, orijinal tipler mi? Görsel ve diyaloglar. Görsel olarak anlatıldığında emin olun diyaloğu kaldırıp aynı şeyi görsellikle anlatabilir misiniz? Duygular ve tarz. Senaryonuz her haliyle orijinal mi? Fikirlerine güvendiğiniz kişilere sorun ayrıca. Bu tür sorulara mutlaka cevap verin ve ona göre yeniden düzenlemeye geçin. Sunumda yer alan anlattığım veriler bu üç kitaptan esinlenerek oluşturduğum yazılardır. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar ve kolaylıklar dilerim.